Selam arkadaşlar, bugün sizlere set spawn nasıl yapılacağını göstereceğim. Yani önce spawn yazdığınızda ya da oyuna ilk attıklarında spawnlarda nasıl donacaklar onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Pluginimiz bu arkadaşlar. E, altta e, vereceğim linkini, indirebilirsiniz. Yükleyelim, sonra sunucumuzu yeniden başlatalım. Evet arkadaşlar, sunucumuz açıldı. Sunucumuza girelim. Hop, geliyoruz arkadaşlar şöyle. Şuraya set spawn set yaptık. Hop, spawn'ımızı oluşturduk. Şöyle uzaklaşayım. Spawn yaptığımda beni buraya atacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bunları değiştirebilirsiniz. E, oyunun dosyalarından. Onları da sizlere göstereyim. Hop, şöyle spawn yaptığımda şöyle su, sol alttaki yazıları da değiştirebilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. E, hemen gelelim, onları değiştirelim. Neler yapabiliriz? Dosyalara geldik. Plugins, set spawn, config. Buradan her şeyi alacağız arkadaşlar. İşte burada giriş meşazı, bunları değiştirebilirsiniz. Teleport meşazı. Ben olmasını istemiyorum. Teleport meşazı cidden hoşuma gitmiyor. Settings on false. Evet arkadaşlar, şimdi e, spawn efekti. Spawn'a geldiğinde hangi efekt olsun? Şöyle Spigot efekti sanırsam. Spigot efekt. Hı. Nelerdi? Şunlardı sanırsam. Aynen. Şunlardı. Şunları aşağıdan vereceğim. Bunları da aşağıdan ulaşabilirsiniz. Deneyebilirsiniz bunları arkadaşlar. Hatta sesi de değişiyor. Ee, onu da göstereyim. Craft Sound Effect Spigot yazarsam çıkar. Evet. Şu ikisini aşağıda vereceğim. Şu sesleri falan deneyebilirsiniz. Ee, slash spawn yazdığınızda değişik bir ses çıkar. Ok sesi. Şu anda ok sesi çıkıyor. Ben end sesi ayarlamıştım. O da mükemmel duruyor. Set spawn'da bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videomuzda e, artık bugünkü, bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.